Herkese merhaba. Emlak Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen hafta ilk canlı yayınımızı gerçekleştirmiştik. İnternette yayınlanan ilanlara ilişkin Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu bir tebliğ vardı. Bu tebliğ hakkındaki bütün detayları sizinle paylaşmıştık. İnternette yayınlamış olduğunuz bütün konut, ticari, araç ilanlarının hepsi artık Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından portallardan aldığı bilgiler çerçevesinde denetleniyor. Bu yüzden bu konudaki detaylar oldukça önemli. Bunlara yine YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Değerli yayın ortağım Mustafa Hakan Özelmacıklı ile birlikte her salı saat 9'da yani 21'de yine bu kanalda gayrimenkulle ilişkin bu konuda gündem yaratan konu ve içerikler hakkında sizlere canlı yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Gelişmelerden haberdar olmak için muhakkak hem YouTube kanalımızda hem de diğer sosyal medya içeriklerinde abone olmayı, beğenmeyi ve hatta YouTube tarafında zile basmayı oldukça biz önemsiyoruz. Biz bu yayınları açtığımızda sizlere bildirim gelsin. Siz de bu bildirimleri rahatlıkla takip edebilin istiyoruz. Yine sizlerin destekleri bizim için oldukça önemli. Bu konuda da daha çok insana, daha çok kitleye ulaşmamız için sizlerin de destekleriyle bu bilinci oluşturmaya gayret ediyoruz. Tabii burada değerli yayın ortağıma dönüş yapacağım. Mustafa Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar. Hatta merak ettikleri konular varsa onları da yorumlarda yazmalarıyla gelecek haftaki yayınlarımızda o başlıklara da yer vermeye çalışırız. Tabii özellikle bazı konular çok merak ediliyor. İşte kira artışları, işte dün açıklandı mesela. İş yerindeki artışlar ayrı, arsa arazilerdeki ayrı, konutlarda sınırlamalar var. Bunun dışında tabii ki gene emlak işletmeleri tarafından merak edilenler olabilir. Gayrimenkul ilişkin merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını bu yayınlarda sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz diyelim.
Evet, bu haftaki konumuz biliyorsunuz değer artış kazancı vergisiyle alakalıydı. Ben bir emlak ofisi sahibi olarak müşterilerimden bu konu hakkında çok soru alıyorum. Özellikle bu sene daha çok aldık bu soruyu. Çünkü 400 bin liralık bir daire 1 milyon oldu, 1 milyon 100 oldu. Buradaki 600 bin liralık, 700 bin liralık fark devlet tarafında ve Gelir İdaresi Başkanlığı tarafında bir şey dönüştü. Yani bir değer artış kazancı vergisine konu oldu aslında. Benim buradaki sorum bu vergi kimleri ilgilendiriyor? Bu değer artış kazancı vergisi hakkında genel bir giriş yapabilir miyiz Mustafa Bey?
Tabii vergi deyince dikkatler kesiliyor ama vergileri genel anlamda 3 ana grupta inceliyoruz. Birisi servet üzerinden alınan vergiler. Hatta bu değerli konut vergisi, değer artış kazancı vergisi de birbiriyle karıştırılabiliyor. Şu an geliyor mu sesim Alper Bey?
Evet, geliyor.
Tamam. Peki bununla beraber vergiler servet üzerinden alınıyor, gelirler üzerinden alınıyor, bir de harcamalar üzerinden alınıyor. Ve bu noktada özellikle değer artış kazancı vergisi gelir üzerinden alınan bir vergi. Tabii ki burada da kişiler aslında kendi taraflarında gayrimenkul alıp sattıklarında gelir vergisi kanunu açısından vergi mükellefi olabiliyorlar ve bu noktada yükümlülükleri bulunabiliyor. Tabii burada bazı şartlar var. O şartlara da tekrar değiniriz ama öncelikle değer artış kazancı ile ticari kazancı ayırt etmek gerekiyor. Yani ben bir gelir elde ediyorum ama bu ticari bir kazanç mı? Yani aslında benim bir ticari faaliyet çerçevesinde ve beyan etmem gereken bir kazanç mı, yoksa bu bahsettiğimiz değer artış kazancı mı? Eğer faaliyette bir devamlılık varsa, yani sürekli al sat yapıyor ya da bunu belirli periyotlarda yapıyorsa, işlemlerde aslında amacı kazanç elde etmekse ve ticari bir organizasyon varlığı varsa bunların genel anlamdaki durumu ticari kazanç oluyor ve bunun mutlaka bir emlak işletmesi çerçevesinde yapılması ya da yaptığı faaliyet çerçevesinde vergisini ödemesi gerekiyor kişinin. Ama belirli kaynaklara bağlanması mümkün değilse, belirli dönemlerde yapılmıyorsa, yani burada periyodik yapılmıyorsa, devamlı değilse ve aslında kişilerin mal varlıklarında kendiliğinden meydana gelen kazançlarsa bunlara daha çok biz değer artış kazancı vergisi diyoruz. Bu geliri diğerlerinden ayıran en önemli özellik aslında faaliyetlerdeki devamlılık. Yani sirkülasyon. Her sene alıp satıyorsa, bir sene içerisinde birden fazla yer alıp satıyorsa bunların kazancı değer artış kazancı dışında değerlendirilebilir. Yani özet olarak eğer al-sat amacı çerçevesinde yapılıyorsa ve bunlar belirli periyotlardaysa ticari kazanç, eğer değilse değer artış kazancı diyebiliriz. Farklı bu şekilde açıklayabiliriz.
Evet, anladım. Peki değer artış kazancı vergisiyle alakalı bildiğim kadarıyla bir süre söz konusu. Bu da yani yanlışım varsa düzeltin, 5 yıl kadar bir süre. Bu süre tam olarak ne zaman başlıyor? Yani bunun için bir kıstas var mı? Bunu bir öğrenelim ilk önce.
Evet, bahsettiğiniz gibi özellikle konut, arsa, dükkan gibi taşınmazlar, buna iktisap tarihi deniyor. Yani aslında edinme tarihinden başlayarak 5 yıl içerisinde elden çıkarttıklarında değer artış kazancı vergisine tabi oluyor. Tabii tabi oluyordan kastettiğimiz aldığınız zaman gösterdiğiniz satış bedeliyle sattığınız zaman gösterdiğiniz satış bedeli arasındaki kriterler çerçevesinde dikkate alınıyor diyelim. Tabii 5 günlük sürenin hesabında da takvim günü esas alınıyor. Elden çıkartılmasından maksat aslında bu noktada taşınmazın satılması olabilir. Bir bedel karşılığında devri, temliki olabilir. Trampa olabilir. Yani değiş tokuşlar da aslında değer artışı kazancı kapsamında. Takas dediğimiz trampa olabilir ya da kamulaştırması gibi ya da ticari şirketlerine sermaye olarak konması gibi hususlar da olabilir. Bunlar da değer artışı kapsamında. Gayrimenkullerdeki iktisap tarihi dediğimiz tarih de genellikle tapuya tescil tarihi.
Lakin burada önemli bir fark var aslında Alper Bey. Orada şu, tapuya tescil tarihinden önce fiilen kullanıma bırakıldığı bazı özel haller olabilir gayrimenkul. O zaman da bu özel hallerin başlangıcı aslında tapuya tescil tarihi yerine kullanılabiliyor ve fiilen kullanıma bırakma olarak kabul ediliyor. Peki bunlar neler olabilir? Mesela bu gayrimenkulle ilgili bir tahsis belgesi, teslim tutanağı olabilir. Su, elektrik, telefon faturaları olabilir, doğalgaz faturaları olabilir. Peki bunları mesela örneklendirelim. Kooperatiften yer almıştır ama kendine teslimi sonra yapılmıştır. Tapusu daha geç çıkmıştır. Bu TOKİ'den aldığı bir ev olabilir, emlak konuttan aldığı bir ev olabilir. Gayrimenkulün aslında kullanmaya başlamıştır ama kendisine tapusu daha sonra teslim edilmiştir. Onun için bu noktada özellikle iktisap tarihinin belirlenmesinde bu kriterlere dikkat etmek gerekiyor. Yani sözün özü, değer artış kazancı tespiti yönünden taşınmazın fiilen kullanıma başladıkları tarihin esas alınması ve bunların da belgelerle sunulabilir şekilde olması iktisap bedelinde esastır. İktisap tarihinde esas.
Şimdi siz böyle deyince haliyle aklıma şey geldi. Yani intifa hakkı mesela bu konuda kapsam içinde midir? Yani şu an bir böyle bir şey geldi, fikir geldi aklıma ama.
Aslında intifa hakkı bir satış değil, taşınmaz çıplak mülkiyet ve intifa hakkı olmak üzere iki ayrı şekilde ayrılabilir, parçalanabilir. İntifa hakkı malumunuz süreli olabilir ya da ölünceye kadar olabilir. Ama bu noktada kuru mülkiyetin satışı var. Kuru mülkiyetin satışı değer artış kazancına konu olabilir. Ama genelde kuru mülkiyet satışlarında belediye rayiç ve benzeri esaslar çerçevesinde ve değerin kuru mülkiyet satışında 1/3'ü baz alındığı için bu kapsamda çok değerlendirilemiyor diyebiliriz.
Peki burada mesela miras kalan gayrimenkuller olabilir. Ya da işte bir arsa ve arazinin parçalara ayrılması, biliyorsunuz burada ifraz yapılabiliyor. Ya da bunun tevhidi de olabilir, yani birleştirilebilir. Ya da bu arsa kat karşılığında da verilmiş olabilir. Yani bu gibi durumlarda bir düzenleme var mı yine değer artış kazancı için?
Aslında bunu üç kategoride ayrı ayrı inceleyelim. Yani öncelikle eğer edinilen bir gayrimenkul belediyelerce ya da işte kişilerin başvurusuyla ifraz edildiyse, yani ayrıldıysa ya da taksim edildiyse, hatta tevhid edildiyse, birleştirildiyse diyelim, iktisap tarihi olarak bu yeni yapılan düzenleme tarihi esas alınıyor. Yani aslında burada 5 yıllık süre yeniden başlıyor. Çünkü bu noktada cins tashihi dediğimiz bir yapının, işte bir arsanın yapısızken yapılı, yapılıyken yapısız hale dönüşmesiyle ilgili tapu kütüğünde yapılan değişiklikleri bu cins değişikliği diyoruz. Bu noktada bu yeni düzenleme yapıldıktan sonraki tarih esas alınıyor.
Diğeri üzerinde sorduğumuz bina inşa edilmesi. Tabii bunun kat karşılığı ve benzeri çerçevesinde değerlendirmek lazım ama kat karşılığı verilmesi sonucunda alınan gayrimenkullerin de tapuya tescili yine cins değişikliği sayılıyor ve tapuya tescil edildiği tarihten itibaren iktisap tarihi yeniden başlıyor. Son olarak da miras kalanlar. Miras kalanlarda aslında bir avantaj var. Çünkü miras kalan taşınmazlar zaten veraset ve intikal vergisi çerçevesinde vergilendirildiği için biz bunlara ivasız iktisaplar diyoruz. Değer artış kazancı konusuna girmiyor. Bu çerçevede yani özellikle miras kalan yerlerde gerek kat karşılığı gerekse de kişiler tarafından inşa edilen gayrimenkullerin satılması, yani elden çıkartılması diyelim, taksim ve benzeri de olabilir çünkü bu kazançlar değer artış kazancı kapsamında değil.
Anladım. Peki şimdi değer artış kazancı vergisinin de haliyle bir hesaplaması olması lazım. Bu hesaplaması tarafında dikkat edeceğimiz bir husus var mı? Ya da nasıl hesaplanıyor bu vergi?
Biraz teknik bir konu aslında çünkü bir taşınmazı aldığımızdaki paranın değeriyle sattığımız zamanki paranın değeri bir değil. Ve buradaki paranın değer değişimi üretici fiyat endeksine göre %10 ve fazlaysa bu noktada bir endeksleme yapılabilme imkanı tanıyor. Yani örnek verelim, 3 yıl önce 200 bin liraya aldığım gayrimenkulün aslında parasal değerinin, 200 bin liranın parasal değerinin karşılığı bugün çok daha farklı bir rakam. Yani bunu öncelikle günümüz değerine eşitlemek gerekiyor. Yani günümüz değerine getirmemiz gerekiyor. Bunun için de bir ay önceki üfe endeksi esas alınarak yapılan bir model var. Yani şöyle bir örnek verelim. Gene satıcı tarafından bu paranın zaman değerine göre yapılan hesaplamadan ayrıca masraflar, hatta ödenen vergi ve harçlar da düşülebiliyor. Bu noktada vergi ve harçlar dediğimiz tapuyu alırken ödediği ya da taşınmazla ilgili yaptığı bazı masraflar olabilir. Ve yurt içi fiyat endeksine endekslendikten sonra bir istisna tutarı var. Bu istisna tutarı yıllara göre değişiyor. İşte geçen sene bedeller için bu 19.000 TL'ydi. İşte bu sene farklı bir rakam olacak. Belli rakamlar istisna tutuluyor ve bununla beraber aslında bir hesaplama yapılıyor. Mesela sizin şu an belki ekranınıza yansıttığınız gayrimenkul 300'e alınmış, satışı 600 bin lira. Aslında gayrimenkulün endekslenmiş maliyeti 300 bin liranın değeri 560 bin lira olmuş. O zaman aslında safi yani net kazanç 39 bin seviyesinde, 19 bin istisna düşünmüş.
Daha sonra da 20.000 TL civarında vergiye tabi bir gelir kalemi kalmış ve bu üzerinden de %15'lik dilime girmiş. Peki bu %15 artıyor mu? Evet. %15 ile %35 arasında artan bir gelir vergisi dilimi var. Bu nedenle kazanç arttıkça ödenecek vergi artar ve buna göre de beyan verilmesi gerekir. Peki beyan nasıl veriliyor? Örneğin 2022 yılında bir taşınmaz sattıysanız bunun beyanı 2023 yılı Mart ayında veriliyor. Mart ayında verildikten sonra Mart ve Temmuz olmak üzere de iki eşit taksit halinde bunların vergileri tahsil ediliyor.
Evet, tabii bu hesaplamayı da öğrendik. Ben bir emlak işletmesi sahibi olarak aslında
Bunu aslında Alper Bey şöyle de diyelim, bu hesaplamayı yapabilmek çok kolay değil çünkü TÜİK'in sitesine gidilecek, yurt dışı fiyat endeksi çıkartılacak filan. Ama bununla ilgili birçok hesap makinesi var. Yani hesap aracı var diyelim. İnternetten böyle bir değer artışı kazancı hesaplama aracı filan derlerse bununla ilgili hesap makinelerine çok kolay ulaşabilirler diyelim bizi izleyenler.
Hatta ben hep onu kullanıyorum. Yani bu kadar uzun yoldan gitmek de çok kolay değil. Yani sürekli bunu kafadan da hesaplayacağımız bir şey değil.
Evet, bu ilk kısmı.
Bir de bu da sürekli olarak bir şeyleri takip etmemiz lazım.
Evet. Onun için hesap makinesi kullanmak önemli. Ama şu ilginç, belki de birçok insan tereddüt ediyor ya değer artışı kazancı vergisine tabi olacak mıyım değil mi? Ama hesapladıklarında birçok kişi, müşterimiz de diyelim, bu noktada istisna kapsamına girebildiğini görebiliyor. Çünkü paranın zaman değeri burada önemli bir ölçüt.
Evet. Peki ben bir emlak işletmesi sahibi olarak böyle bir soru düşündüm. Yani gayrimenkul alıp satımı yapıyorum. Yani bu konuda da mesela değer artış kazancı vergisi işletmelere göre daha farklı bir yol mu ilerliyor yoksa aynı bir yol mu?
Bu noktada durum biraz farklı. Özellikle katma değer vergisi genel kanun çerçevesinde özellikle ikinci el taşınmaz ticareti yapanlarla alakalı kısımda özel bir matrah uygulaması var. Bu matrah uygulaması çerçevesinde eğer taşınmaz ticareti kapsamında emlak işletmesi yetki belgesi aldıysa bu yetki belgesi alanlarda alım bedeli, satım bedeli farkı üzerinden bir vergilendirme yapılıyor. O nedenle KDV mükellefiyeti olmayanlardan ve KDV mükellefiyeti olup istisna kapsamında satış yapanlardan satın alınıp vasfında değişiklik yapılmaksızın satılıyorsa vergi matrahı satış bedelinden alış bedeli düşürdükten sonra hesaplanıyor. Bu yetki belgeli emlak işletmeleri için taşınmazı kendi adlarına alıp yani şirketler üzerinden alıp şirketleri üzerinden satmaları yönüyle önemli bir avantaj sağlıyor diyebiliriz.
Evet, genel hatlarıyla hani çok da soru yok. Gayet iyi de anlattık herhalde. Öncelikle Mustafa Bey teşekkür ederim. Harika bilgiler paylaştınız bizlerle.
Teşekkür ederiz. Faydalı olmasını temenni ederiz bizler de.
Emlak Bülteni <laughs> Evet, teşekkürler. Emlak Bülteni'nden bu haftalık bu kadar. Yani biz aslında bu yayınları çok böyle uzun uzadıya tutmak istemiyoruz ki sonradan izleyen kişiler bu yayını izlerken keyif alsın ve yeterince yeterli bilgiyi bu yayınlardan elde edebilsin. Yine önümüzdeki hafta içinde bir tüyo verelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda, hatta aylardır bu konuşuluyor. Bir TOKİ kampanyası yapılacak. TOKİ Sosyal Konut Projesi yapacak 81 ilde. Cumhurbaşkanımız da 13 Eylül'de bunu açıklayacak. Bizim de yayın tarihimiz yine 13 Eylül. Eğer bu yayın çok böyle gece kalmazsa, Cumhurbaşkanı açıklaması gece kalmazsa biz bu yayını yine burada, bu kanallarda sizlere sunuyor olacağız. Yayının başında da bahsettiğim gibi sizlerin desteği bizler için önemli. Kanallarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yine önümüzdeki içerikler hakkında da Mustafa Bey, yani sadece gündem hakkında değil, bazen piyasa hakkında da bilgiler alırız diye bir umut var sanki.
Aslında bu noktada paylaşılacak çok şey var. Diğer yatırım araçlarıyla beraber gayrimenkulü kıyaslamadan tutalım da gayrimenkulle ilgili alternatif yatırım modellerine kadar. Umarız ki konuğumuz el verdikçe farklı konu ve başlıkları bu ekranda izleyicilerimizle paylaşmaya devam ederiz.
Harika. Şimdiden ben bile öğrenmekte heyecanlanıyorum. Çok güzel bir yayın oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya yine Altın Emlak'ın ve Alper İşler'in YouTube kanalında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.